Beni tanımayanlar için kısaca bir kendimden bahsedeyim hemen. Ben Özge. Ya da YouTube camiasının beni daha çok tanıdığı isimle Özge Trafik'te şu anda harika bir konsepte doğru yürüyüş yapıyorum. Ben geldim.
Hoş geldin.
Ben hazırım. Sen hazır mısın peki?
Ben senin için ekstra bir hazırlandım ya.
<laughs> Süpersin. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Daha önce bir drift aracına profesyonel anlamda konuk olmuştum ama tabii ki böylesine ilk kez konuk olacağım.
Ben seni herkes biliyor.
O yüzden
Ee, belki bilmeyenler için bir şey söylemek istiyorum. Biz normal arabalarla, evet Alfa güçlü bir araba, e, drift yapıyoruz. Özge tırla, evet.
o benim.
Özge uçakla, <laughs> Özge gemiyle.
<laughs> Yok, o daha yok. <laughs> Aynen.
Özge, senin herhangi bir arabayla denemediğin bir şey gerçekten kaldı mı? Bir Alfa kalmıştı diye biliyorum ben.
Kalmıştır. Kalmıştır, kalmıştır. Aynen ve bence diğerlerine benzemeyecek bu sefer. Daha güzel olacak.
Evet, bir, biraz biraz bir farklı olacak.
Çünkü senin enerjin süper, benim enerjim de süper.
Hayır.
O yüzden video güzel olacak.
Özge bize küçük bir dörtlük mırıldanacak. Ee, aynı mırıldanmayı biz bir de parkurda bakalım alabilecek miyiz Özge'den. O gün ne söyleyeceksin?
Ne söylesem? Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Nasıl? Özür diliyorum herkesten.
Peki, harika oldu. Özge'den bunu bir de parkur sırasında rica edeceğiz. Bakalım birlikte aynı şarkıyı söyleyebiliyor muyuz? Özge hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Nasıl yakışmışım sen?
Heyecan var mı?
Çok, inanılmaz.
Ben senden bir şey rica edeceğim.
Tabii ki. Sen rica et.
Senden ufak bir kuple, bir şarkı istiyorum. O güzel sesinle beraber.
Öyle mi? Ay hiç güzel değildir sesim. İnsanlar kapatmasın şimdi videoyu falan.
Hayır hayır, bence reytingi burada yapacağız.
Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Şimdi beraber bir boş vereceğiz. Bence çok güzel bir kuple oldu. Özge'den bunu bir de parkur sırasında rica edeceğiz. Bakalım birlikte aynı şarkıyı söyleyebiliyor muyuz?
Haydi bakalım, dene- denemek serbest. Ay şaka gibi gidiyoruz şu anda. Dur, hazır mıyım ben? Ay heyecanlandım şimdi.
Oo, Özge nasıl hissediyorsun?
Süper. Seni duymayacağım ama birazdan, biliyor musun?
Peki Özge nasıl hissediyorsun? Şimdiden gitti sesin.
Süper, gidiyoruz biz vallahi ya.
E hadi iyi yolculuklar.
Ay, teşekkür ederim.
Özge, Türkiye'nin başkenti neresidir?
Jackie seni duymuyorum ki.
Ankara mı?
Özge, günümüzde karada yaşayan en büyük memeli hayvan hangisidir?
Evet, şarkı gelsin bence. Çünkü seni duymuyorum. Ne demiştik?
Bunu söyler misin bize?
Ahmet, Mehmet, Süreyya, hepsi boş.
Özge'den ses kesildi. Özge trafikte şu anda makinenin büyüsü altında gene.
Hepsi rüya.
Özge kendindeysen bize sekiz kere dokuz bir daha söyler misin? Bağırma Özge ya, bağıracak bir şey yok.
Bağıracak bir şey var var.
Peki.
Zeki, bu şarkı sana gelsin. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya.
Neyse hadi cevap veremediysen şunu söyle. Leblebisiyle ünlü şehrimiz hangisidir Özge?
Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Evet, bence şarkıyı tamamladık.
Antakya mı?
İyi tamamladım şu anda.
Bursa mı? Tam da şu anda şu soruyu cevapla. Dünyanın en yüksek binası hangisidir Özge? Eyfel Kulesi mi? Tac Mahal mi? Şangay Kulesi mi?
İşte bu. Ben de yapmak istiyorum.
Burj Khalifa mi?
Evet, acilen drift öğrenmem lazım. Acilen. Vay, sen delisin.
Nasıl?
İnanılmaz.
Sen delisin diyor Özge.
Efsane.
<laughs> Özge nasılsın?
Daha önce peki.
Çok iyiyim. Bacaklarım böyle sanki hissetmiyormuşum gibi bacaklarımı. Bir de ben yani.
Ben dev şaşkınım. Senin gibi birisi.
Of.
Bacaklarımı hissetmiyorum diyor Özge.
Şu an böyleyim. Yemin ederim.
Tamam mı?
Devam mı? Devam bence. Hadi. <laughs> Bu adam gerçekten deli.
Özge sen bize dünyanın en büyük kıtasını söyle. Dünyanın en büyük kıtası hangisidir Özge? Özge bu virajı dönerken dünyanın en büyük kıtasını düşünebiliyor musun? Sen bize bunu lütfen söyle.
Hayat benim her anımı yaşadıkça.
Bizimki.
Başka şarkıya falan geçtim ben şu anda. İkinci şarkıya geçtim, haberin yok.
Vallahi mı?
Vallahi. Keşke, keşke seni de duyabilsem.
Şarkıyı söylüyor musun Özge?
Evet, makine e, günün son drift'i olduğu için şu an lastik bitene kadar dönecek, belli oldu.
Vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Biz de tabii Özge arabaya ilgili olunca motoru anlatıyorduk.
Ahmet, Mehmet, Süreyya, hepsi boş, hepsi rüya.
Lastiklerin nerede bittiğinde neler olduğunu. Özge şarkıya ne oldu? Hepimiz şarkıyı bekliyoruz.
Hayat bir gün bitecek, belki çıkmayız yaza. Bayağı dans falan ediyorum ya ama çaktırmıyorum ama böyle bacaklarım falan bir gitti yani.
Oo, şu an biraz ben yoruldum.
Ne olur bitmesin. Bitmesini istemiyorum ama galiba lastik bitmiştir artık. Oh.
Ya seni öpeceğim, sarılacağım, şarkı söyledi seni.
Vallahi <laughs> ikinciye bir ara geçtim ama ikincinin sözleri bitti.
Bravo.
Sana bravo, harikasın. Harikasın, inanılmazdı yani.
Nasıl?
Süper. Bacaklarım bakayım bir yürüyebileceğim mi?
Ya Reza'nın arabasında sorun olmasaydı, bak bu ilk defa tanışmamız, mutlaka iki arabayla çok keyiflisin.
Evet. Of, kesinlikle eminim.
Ben kullanırken seni görüyorum.
Hı hı.
İnanılmaz buradasın.
<laughs> Çok mutluyum ya şu an.
Ne?
İnanılmaz mutluyum yani. Bir de çiftli ya da dörtlü yaptığınızı düşünemiyorum şu anda yani.
Tabii. Ona mutlaka beraber bir çekim yapıyoruz seninle.
Tamam, tamam, tamam. İnesim yok.
Biz asıl seni tebrik ediyoruz.
İnmek istemiyorum ya. Beni burada bırakıp gidebilirsiniz. Sesim çok kötüydü, farkındayım. Biliyorum müzik kariyerim başlamadan bitti ama hepinizden özür dilerim.
Yo yo, bence müzik kariyeri başladı ya.
<laughs> Başladı mı? Artık ineyim bari.
Kulaklığın kötülüğü mü acaba?
Bari ineyim ama hiç inesim yok.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Keşke geçmeseydi, kalsaydı. Ben şöyle söyleyeyim, gerçekten şu hayatta size zevk verebilecek neler var? Şöyle bir düşünün. Şöyle bir düşünün. Yani muhtemelen yaşamadıysanız bunu daha önce yaşayın ya. Vallahi yaşayın. İnanılmaz güzeldi, harikaydı. Bir kez daha önceden deneyimlemiştim ama Türkiye'nin en güçlü drift aracıyla birlikte bir drift esnasında bulunuyor olmak.
Ne farklılık yaşadın içeride? Daha önce seni drift araçlarında gördüm ben.
Ne farklı? Bir kere evet.
Drift kamyonunda da gördüm seni.
Aynen öyle. Bir kere en büyük fark hızın, performansı, gücü. Onu net hissediyorsunuz. Diğerleri de tabii ki çok zevkliydi. Buradan hepsine, hepsine selamlar ama senin aracın, aynen senin aracın inanılmaz böyle o gücü var ya.
Evet. Hepsi yakın dostlarımız bizim.
O işte az önce bahsettiğimiz o motorun gücünü de biliyorum ki bu pist bir tık daha büyük de olsa sen daha da harikalar yaratacaksın ama aynen Türkiye'de maalesef ki çok fazla böyle büyük Pist alanları olmadığı için
Biz üçüncü vitesin üzerine çıkamadık. Ya bu kız ne güzel bir kız ya. R otuz beş mi var bunun altında başlayıp pist kültürümüzün, eksikliklerimizin, ihtiyaçlarımızın ne olduğuna dair.
birazcık bir şeyler biliyorum işte.
Özge, acaba hani bizle daha mı sık görüşüp bizim sosyal medya yüzümüz olsan, bizim bunları sürekli anlatıyoruz.
Vallahi süper. Sen bana hatta birazcık öğretsen mi? Belki bir amatör de olsa bir şeyler yaparım ben de. Olmaz mı?
Yo.
Var mı sence?
Araba konusunda okey ama bizim de senden öğreneceğimiz çok şey var.
Ay inanılmazdı. Hala gidesim yok. Farkındasınızdır umarım. Zaten bu, bu bir kapanış değil. Yarıda kesme gibi bir şey oldu diye düşünüyorum. O yüzden inanılmaz, aynen inanılmaz güzel bir gün yaşattın bana.
Bir tadımlıktı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayağına sağlık.
Bir sonraki içerikte o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.